Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bilmem kaç maç. <laughs> Size bahsedeceğim yolda giderken. Evet, Urla'ya geldim ama gelir gelmez bu çay bahçesini gördüm. Çay içmeden yola devam etmek istemedim. Kahvesi mi? Karaburun yolundayken. Evet arkadaşlar, merhabalar. Birazcık konuşalım istedim. Kamerasını kurdum. İstedim. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün de İzmir'deyim tekrar. Ee, İzmir'de gidilmesi, görülmesi gereken, işte tatil yapabileceğiniz, günübirlik gidebileceğiniz bazı yerlerden bahsedeceğim. Herkes çok fazla bildiğini zannetmiyorum. Gerçi biliyorsunuzdur da artık sosyal medya vesaire çok ilerledi. Herkes istediği yere ulaşabiliyor vesaire. Bugün İzmir'den başlayacağım. Şu an merkezden çıktım yola. Karaburun'a kadar gideceğim. Karaburun'da yol üzerinde durulması gereken, görülmesi gereken bir takım yerlerden size bahsedeceğim yolda giderken. Hep beraber görelim bakalım. Ben de daha önce gittim ama öyle gezmemiştim. İlk defa böyle geze gideceğim. Bakalım göreceğiz. Şu an Urla'ya geldim. Şu arabanın geldiği noktadan döndük. Şurada bir otopark var. Otopark arabayı park ettik. Şimdi buralarda gezmeye başlayacağım. Buradan girdik. Otopark arabayı park ettik. Şu an bu tarafa doğru yürüyeceğiz.
Han lagde sig
Şuraya oturur musun? Evet, Urla'ya geldim ama gelir gelmez bu çay bahçesini gördüm. Çay içmeden yola devam etmek istemedim. Çay da çok güzel. Şimdi birazdan yola tekrar çıkacağım.
Sig ord i hans øre.
Evet, Urla Sanatkarlar Sokağı burası. Yürümeye devam ediyorum. Evet, Urla bu kadar yeterli. Yani Sanatkarlar Sokağı'na girdik. Sokaklarda biraz dolaştık. Standart. Her yer aynı gibi. Şimdi devam edelim. Sırayla gideceğiz Karaburun'a kadar.
Evet arkadaşlar, burası Mordoğan. Şu aşağıda beyaz kayalar varmış. Burası plajı aşağısı. Biraz yürüyelim bakalım. Şuradan bir drone kaldırayım bakayım. Aşağıya birazcık görürüm. Inmek istemiyorum. Evet, Saip'e geldik arkadaşlar. Burada Saip Kır Kahvesi var. Söylenene göre buranın kahvaltısı da güzelmiş. Güzelmiş.
Evet arkadaşlar merhabalar. Gezimize devam ediyoruz. İzmir merkezden çıktığımız yola Karaburun'a doğru devam ederken yolda Saip Kır Kahvesi'nde oturduk. Bir merhaba diyeyim dedim. Hem e, birazcık konuşalım istedim. Yolda gelirken işte Mahal Koyu'na uğradık. Şu an Saip ilçesinin olduğu yer. Az önce gördüğünüz yerde Karaburun. Karaburun'a az yolumuz kaldı. Şu an görüyorsunuz tam karşınızda. Biraz daha dolaşalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Karaburun, Bodrum Koyu. Yalnız çok güzelmiş yani. Denizin suyu pırıl pırıl. Karaburun'un bir de böyle bir sahili var. Ee, yol boyunca restoranlar var. İşte balık restoranları vesaire. Evet arkadaşlar merhaba tekrar. Şimdi Karaburun'dan çıktım. İzmir'e doğru tekrar yoldayım. Hatta size bir sürprizim daha var. Karaburun yolunun tamamen videosunu almayı planlıyorum. Şuradan nasıl göstereyim bir saniye. Görmüş olduğunuz gibi action kamerasını kurdum. Yolu çekiyorum. Yolun hem güzelliklerini görün istedim. Hem de İstedim. Neyse, beğeni ve yorumları eksik etmiyorsunuz. Üzülürüm sonra. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşçakalın.